Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve hatırlarsanız bizim eski bir serimiz vardı. Bu seride oyuna yeni eklenen karakterlerle saklambaç oynuyorduk ve o karakterle birlikte herkesi yok ediyorduk. Bugün Buzz ile saklambaçta yok edeceğiz arkadaşlar. Bu serinin her yeni karakter geldikçe devam etmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden üç bin like bekliyorum arkadaşlar ve yine günün ikinci videosu, yani like atılır buna be. Ve kanala da abone değilseniz artık şöyle bir dokuz bin beş yüz abone falan kaldı. iki yüz bin abone olacağız. Abone olursanız çok sevinirim. Lafı uzatmak istemiyorum. Haydi şimdi isterseniz başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda toplandık Discord'dakilerle birlikte ve yeni harita tuzak haritasında oynayacağız arkadaşlar. Discord sunucusuna siz de açıklamalar kısmından gelip bu tarz videolara katılabilirsiniz. Şöyle hazır vermek istiyorum. Hızlı bir şekilde saklambacımıza başlayıp Buzz ile birlikte yok edelim. Evet, bakalım ilk elimize şu anda başladık. Benim bir yandan da şöyle kutu kasılmam lazım ya. Şurada kutu var mı? Aga be. Çıka çıka bir tane çıktı ya buradan. Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Şuradan ölmeden şunları alırsam hop. Kardeşim gelir keserim bak seni. Sonra dersin Yunus abi niye vuruyorsun kafama gözüme. Aa, bana kutu kırıyor. Bana kutu kırıyor. Keseyim mi seni? Keserim abi. Bizde af yok bu arada. Yani yok öyle kutu kırıyor. Yunus abi ben Yunus abi ben kutu kırıyorum, o beni kesmez diye düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun. Tabii ki de keserim. Niye kesmeyeyim? altı tane yük oldu. Temiz bir kişi de indirdik böyle. Temiz temiz indiririz. Ve yardırır geçeriz. Daha fazla kutu almaya uğraşmayacağım ya. Bu yeni map'te kutu toplamak baya bir zor. Bu yüzden ben şöyle bir bir anda saldırmak istiyorum kardeşim. Fahrettin. Fahrettin. Oha. Fahrettin'i dur gıcıklığına şöyle öldürmemiz yok mu Fahrettin'i? Şu an Fahrettin sinirlendi. Evet, Fahrettin çok sinirli şu anda. Yunus abi niye beni kesti diyor. Ama bizde af yok kardeşim. Saklambaçta kural böyle. Burada birisi var. Aa, kaçtı. Lan. <laughs> Mortis'in yerini ifşa etti. Dur Mortis'e gideyim de iyice gıcık olsun bize. Mortis. Ringalalu gel buraya, gel gel gel. Gel buraya gel. Ulti alıyorum ha. Ha, aynen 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 aynen. Aynen kardeşim aynen. Ultimizi aldık. Kimi keserim peki? Alpico. Aha, iki kişi var. Hop. Dondurdum. Güle güle. Onu da yolladık lobiye. on tane yüküm oldu. Vallaha. Yok ediyoruz ya. Yok etmek gerçekten bizim işimiz olabilir. Burada birisi var bu arada. Nasıl yani, ben ulti aldım ama. Nasıl oldu? Burada yok adam. Şu çemberden dolayı arkadaşlar anlayabiliyorum. Mesela burada adam olduğunu. Oha, bu kadar da beklemiyordum. Bu kadar da beklemiyordum arkadaşlar. Neler yapıyorsunuz? Aa, atamadım oraya. Hop, şöyle bir atacaktım aslında. Mortis güzel ya. Her saklambacın olmazsa olmazı. O ne lan, klonmuş. Bir an dedim ne oluyor? Niye oluyor? Aa, çok güzel ulti. Temiz ulti. Merhaba.
Merhaba, yok etmeye geldim size. Eğitimci bey olmuyor böyle ama. Eğitimci bey. Şöyle vurduğum zaman isimsiz aldı abi. İsimsiz bu, bu, bu sporu yapıyor sanırım. İkinci elimize başladık şu anda. Bu sefer ben Primo aldım arkadaşlar. Primo'yla çatır çutur fırlatmayı düşünüyorum. Buzz da güzel aslında ama Primo'nun canı olduğu fazla olduğu için son alanda daha avantajlı bence ya. Bu yüzden Primo akar kardeşim. Primo ve Mortis de mantıklı bu arada. Merhaba. Merhaba beyefendiler, nasılsınız? Teşekkür ederim. Hop, size bir kalp benden. Oradan o toplasın yükleri. Nerede o? Oo, koca yürekli, koca yürekli adamlar yardım ediyor isimsize. Oha, ebeye vuruyor. Ebeye vurmak yasak. Ben sana vuracağım, gel buraya. Ebeye vurduğun için sana vuruyorum. Anla bak, bunu bir daha yaparsan öldürürüm ha. Bu sefer affetmem, öldürürüm. Dur, ebeye yardım edelim birazcık. Arkadaşlar ulti kasılın tamam da niye herkes iç içe? Olmaz ki böyle. Hop kaç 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 kaç. Tamam, beni saldı. Ben de aksesuar vardı zaten. Salmasa da ben onu fırlatırdım. Sonrasında hop bir ulti daha kaçış. Ebe şu an sekiz tane yük yaptı ya. Ebe güzel kastı. Yükü güzel kastı. Haydi. Ultiyi aldı oradan. Name ikiyi yakalar mı? Name iki duvara doğru çekti kendini ama büyük ihtimalle öldürecek mi? Öldüremedi. Aga be. Tırt. Tırt ebe yapmışlar arkadaşlar. Baya tırt bir ebe. Ebe kesemiyordu. İki kişi indirmiş aslında. Hızlı da indiriyor ha. Bir yandan öyle dedik ama şu an fark ettim iki kişi ölmüş. Herkes burada. Oha. Oha. Ebe öldürsün diye. Alpiko sen var ya az çakal değilsin ha. Bu Alpiko'ya ulti kastırmayın arkadaşlar. Öldürtüyor bize. Vallahi öldürtüyor. Kastırma onu ultiye. Vallahi biz yine oynayacak bize. Ben onunla yan yana durmak istemiyorum. O bize vuruyor. O bizi satıyor. Gelme yanımıza. Git buradan. Bana gelme, bana gelme. Oha vallahi kaçtım, yırttık. Yırttık. Tamam tamam, güzeliz. Fahrettin orada. Şu an en avantajlı bence benim, biliyor musunuz? Burada, hepsi burada. Oğlum vurmayın artık, alan bitti. Daha ne vuruyorsun? Yürü git. Terbiyesiz bana vuruyor. O yukarıda da adam var. Ah atlayamadı. Aga be. Arkadaşlar gidin buradan ya. Bu kadar kişi yan yana durursak bizi oynar adamlar. Adam bizi oynar bu kadar kişi yan yana durursak. Vallahi atlarım ben. Vallahi atlarım ben. Şu adam bir gaza atabil... Oğlum çık önümden Alpi Coyote. Heh, onu öldürdü, onu öldürdü.
Yeah, yine ikinciyim. İkinciyim yine. Oo, yine ben ebeyim o zaman. Yine bas karakterimi aldım arkadaşlar. Milletin içinden geçip yok etmek için. Bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde kutu kasılıp map'in ortasına gidip pusmak istiyorum ya. Farklı bir teknik. Map'in ortasına pusma tekniğiyle ortaya gelenleri bir anda avlamak istiyorum. Nasıl taktik? Güzel taktik bence ama şuradaki iki kutu da yani gel beni al diyor abi. Tamam, bu klon. <laughs> Bu sefer klon olmasa bu arada kesmeyecektim biliyor musunuz? Üzüldüm çünkü. Aga bak öyle şeyler yapma, vururum ağzına yüzüne. Af yok. Bizde af yok hocam. Aha, boss canı az. Bak bak bana geliyorlar, bak bak bak. Bak gelmeyin vallahi dondurursam kötü şeyler yaparım arkadaşlar. Demedi demeyin. Dondurursam alırım yani. Affetmiyoruz. Af yok. Aha. Şu Alpico'yu bir kesmem yok mu ya? Murat gelme buraya be. O Alpico çünkü öyle herkesi itliyorsun kardeşim. Herkesi itliyorsun. Ben sana ufaktan bir e, odak atmış olabilirim. Evet olabilir ama bence hak etti arkadaşlar. Geçen elde on kişiyi birden itlemişti hatırlarsanız. on kişinin birden ölümüne sebep olmuştu. Aga be, burada yok mu kimse? Aga be. Neymi ki, atla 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 ölürsün, atla lan atla. Fahrettin. Aha, Fahrettin tam zamanında. Şurada mı? Ama hep de burada duruyorsunuz hocam, olmaz ki ya. Olmaz ki be. Tamam, bir tane daha alacağım. Hop. Lan hepsi yan yanaymış ya adamların. Ah, dondu gitti. Aga bu ne şanstır. Tamam yakalarım. Yakalarım. Sıkıntı yok. İyi ki ebeye ateş etmeyin dedik. İyi ki. Var mı adam? Neredesiniz lan? Aha burada. Yakaladım. Aa, fırlattı beni. Oy, zıplaması ölüydü bu arada. Lan hepsi aynı yerde be. Hepsi aynı yerde. Hepsi. Ah. Ulan adam senin yüzünden öldü be. Hoppa, yakalandın. Saklambaçta çok güzelmiş bu arada Buzz ya. Cidden akıyor kardeşim bu karakter. Eğitimci kaçamazsın. Bir de benden ulti almaya çalışıyor ya. Beni benden alıyor. Şöyle biraz duralım abi. Fahrettin ne yapıyorsun? Hoppa. Abi ben yine hepsini birden yakaladım değil mi? Fahrettin orada tek kalarak. Lan dur, nereye gidiyorsun? Orada tek kalarak yine bir şeyler yaptı valla. Yine saklambaçın vazgeçilmez karakterlerinden birisi olan, kaçmak için yani vazgeçilmez karakterlerinden birisi olan Mortis'i aldım arkadaşlar. Bakalım Mortis'le neler yapacağız. Hocam ben şöyle biraz öldürüyorum beni ama neyse. Eyvallah. Eyvallah, canın sağ olsun mu diyeceğiz, demeyeceğiz tabii ki. Niye öldürüyorsun beni? Ayıp değil mi? Evimiz bu sefer Fahrettin. Bakalım Fahrettin ne karakteri aldı acaba? Fahrettin neredesin?
Fahrettin. Şöyle gezelim ya. Şu mu Fahrettin? Yo, isimsiz o. Hocam Fahrettin yok. Ebe nerede? Aha burada Crow. Abi Crow ne ya? Ya sen çok zehir bir adamsın bu arada, biliyor musun? Oğlum yükleri Yükleri aldırdı bana. Vallahi ben almadım. Aga ben, ben almadım. Beni attı oraya. Ay, olsun şş, çaktırma. Primo gibi oldum var ya. Primo'ların canı sekiz bin dört yüz. Ben bir de Mortis'im altı bin yüz canım var. Hadi bu halde kaybedelim o zaman bu el. Ne diyorsunuz? Bu halde kaybetmemiz yok mu? Ben şöyle atlar giderim. Aa, kaldı orada. Aga be. Orada kalıyor be. Lan vurmayın bana, canım yok. Ben de böyle yaparım arkadaş. Madem siz de böyle, ben de böyle. Ben şuraya pusacağım ya. Buraya hiç vurmayacak arkadaşlar. İzleyin ve görün. Oyun sonuna kadar, gaz gelene kadar buradayım ve bana vurmayacak. Kimse benim burada olduğumu Murat gördü sadece. O sıkmazsa ben buradayım bak oyunun sonuna kadar. Bu da bir saklambaç taktiğidir. En göz önündeki yerde durursanız asla size sıkmazlar arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ne yapıyorsun? Kutu mu kasılacaksın? Birazcık daha gazın daralmasını bekliyor herhalde. Nice taktik. Buraya vurmaz abi. Buraya vurmayacak. Ya biz, biz biliyoruz kardeşim, bu saklambaç işi bizden sorulur. Orada aa yalnız kör kurşuna gitmeyelim abi. Kör kurşuna da yerimiz belli olmasın. Gelme buraya, gelme. Ya oğlum niye ateş ederek geliyorsun? Zaten ultisi yok mu ya bu adamın? Baksana. Bu da bizim yerimizi belli ediyor. Sen niye benim yerimi belli ediyorsun? Ha? Niye benim yerimi belli ediyorsun? Keseceğim o olacak ya. Adam bizim yerimizi belli ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Oraya ateş ediyor bak. Ayıptır be. E ne oldu? Üçümüz kaldık. Oğlum ultim var, ultin, vurma artık. Hala vuruyor. Ben şöyle eyvah, Primo'nun oraya atladık. Bu arada bilerek yargısı da vurmuyor arkadaşlar. Ben şu an sezdim olayı. Ben atarım aga bunu. Ya ben zorla da birin, birinci olurum böyle aga. Atarım Mortis ultimi. Teşekkürler. Bu zaten son eldi yani. İkinci olmanın çok da bir anlamı yoktu. Yine ben kazandım arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Buzz'la birlikte bence güzel yok ettik. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Griff'le de yapalım bunu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.